Elif Hanım.
Buyurun.
Cinayet şubeden komiser Murat. Kenan Bey. Çok hızlısınız.
Çalışanıma başsağlığı dilemeye geldim. Bir mahsur yoktur herhalde.
Elif Hanım'ın sizle çalıştığından haberim yoktu.
Siz niçin gelmiştiniz?
Benimle şubeye kadar gelmeniz gerekiyor.
Şubeye.
Kocanızın cinayetiyle ilgili bazı sorularım var.
Sana hemen bir avukat ayarlayalım Elif. Yanında olmasında fayda var.
Olayı büyütmek istemezsiniz Kenan Bey.
Ben giderim Elif'le.
Onu yalnız bırakma.
Buyurun, gidelim.
Çantamı alayım.
Sakin ol. Korkacak bir şey yok.
Eline ne oldu senin?
Aa, önemli bir şey değil. Kaza. Cidden gerilecek bir şey yok. Altı üstü ifade vereceksin, sonra gideceğiz.
Bahadır öyle olsa beni buraya getirirler miydi? Evde sorarlardı.
Kenan niye gelmiş?
İşe geri dönmemi istiyor.
Başka?
Başka bir şey yok.
Allah Allah. Kafasına taş mı düşmüştü? Yalanın açığa çıktığı halde niye geri çağırıyor ki seni?
Bahadır ne bileyim ikinci bir şans vermek istemiştir işte.
Hayır, normalde karışmaz böyle şeylere de o yüzden belki hani niye geldiğini söylemiştir diye.
Elif Hanım. Arkadaşı takip edin lütfen. Sağlık kontrolüne gideceksiniz.
Sağlık kontrolü sebep?
Memur arkadaşı bekletmeyin lütfen.
Benimle gelin.
O kızın evine gittin mi gerçekten?
Başka ne yapmamı bekliyordun anne? Bu yaşananlar hoşuma mı gidiyor sanıyorsun? Muhtemelen hiçbir şeyden haberi olmayan bir kıza yalan söylüyorum.
Evet ama oğlum biliyorsun bizim durumumuz.
Elif bizim tek çaremiz anne. İtibarımız için bunu yapmak zorundayız.
İşe dönecek mi peki?
Bilmiyorum. Cevap alamadım. Şu cinayeti araştıran komiser geldi. Elif'i sorguya götürdü.
Sadullah'ın kasasının yerini göstermesin sakın polislere.
Kızın kasadan haberi bile yok. Kasa defteri evde gizli bir bölmedeydi. Eve de biri girmiş, ortalığı dağıtmıştı.
Eve hırsız mı girmiş?
En azından o öyle sanıyor. Evi görecektin. Evde çalınacak hiçbir şey yok. Zaten bir şey de çalınmamış. Eve kim girdiyse derdi hırsızlık değilmiş belli. Biri belgelerin peşinde olmalı.
İyi de Sadullah'ın bizim çetelemizi tuttuğunu senle benden başka kim biliyor?
Bilmiyorum. Ama her kimse ondan önce davranmam gerek. Elif'e kasayı açtırmak için fazla vaktimiz kalmadı.